Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Pelin yok. Pelin yerine yeni arkadaşım var. Buyurunuz. İşte burada. Tatam. Pelin burada.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bir videoyla evet karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, internetten Pelin'le beraber sipariş ettiğimiz e, Lego orkidemiz geldi.
Lego.
Şöyle Hepsiburadadan sipariş ettik. Ve Lego e, şöyle yapacak bir şey yok.
Reklam oldu.
Botanic Collection Orchid. Orkide. Yani bu bir orkide Lego ve açacağız biz bunu. Merak ediyorum gerçekten.
Açayım mı?
Şurada yazıyor on sekiz yaş üstü.
on sekiz yaş.
Tabii ki bence Pelin yapar çünkü biz Pelin'le böyle şeyleri küçüklükten beridir yapıyoruz.
Yok, bence küçük parçalar var ya, yeter bu.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar buradaki şeylerini. Şimdi Pelin'cim e, bunu açalım ama bunun bir açılış yeri oluyordu.
Dur buradan buradan.
Biz
Böyle çıkaracağız burayı.
evet.
Bekle, ben yaparım.
Yırt, yırtmamaya çalışalım da çünkü bunu
Ay.
yok yırtabiliriz o şekilde sanki Pelin.
Dur dur.
Çünkü yavaş Legoların e, biz hiç şeyini yırtmıyoruz.
Şu poşeti.
Heh.
Orası zaten.
Tamam. Evet arkadaşlar çıkart. Aa, güzel şeyler görünüyor.
Evet. Dur ben çıkarım.
Tamam. Aa arkadaşlar yapraklar burada. Çok güzel.
Anne.
Yalnız kaç parça?
Anne dur dur, ona bakarız.
Bakıyorum. on bin üç yüz on bir mi?
Bu kitabı.
Sen çıkart. Evet bu böyle
Bu neye?
yapacağımız şekil bu.
Ha, bunlar çubukları. Çubukları dışarıda.
Şöyle. O ne?
Aa, çok güzel. Böyle.
Evet güzel. Aa, burada yapılış yazıyor arkadaşlar. Burada yapılış zaten yazıyor bunlarda, Legolarda.
Anne bir yavaş.
Yalnız bu gerçekten çok güzel oldu. Sırayla yapacağımız her şey yazıyor Pelin.
Öyle.
Oo.
Böyle.
Hiç de bir şey kaybetmeyelim. Ee, biz Alper'de de Lego City çok yapıyorduk. Alper'in küçüklüğünde. Ee, Alper seviyordu. Pelin'de böyle birkaç defa yaptık ama küçük küçük aldık böyle. Hatırlıyorsun değil mi? Hatırlamıyorum. <laughs> Böyle küçük küçük alıyorduk arkadaşlar.
Böyle bir şey var bir de.
Ne o? Evet şimdi yalnız on bin üç yüz on bir parça mı? Öyle yazıyor değil mi? Evet arkadaşlar on bin üç yüz on bir parça.
Anne.
Şimdi şöyle.
Anne.
Tabii ki biz bunun hepsini kuramayız burada.
Aklıma bu geldi.
Evet Pelin'in çubukları. Şöyle.
Anne. Bekle bak.
Şöyle.
İlk bundan başlamamız lazım. Şimdi bak, birinci numara iki, üç, dört.
Evet hepsini e, numaralandırmışlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört diye. Hatta şöyle gösterelim.
Seninki yap.
bir, Bu iki numara.
Bu üç.
Üç numara.
Bu da dört. Ay.
Bu dört numara. Şimdi burada bir numarayı gösteriyor.
Şimdi
Mesela bakalım önce be.
onu açsana paketi. Yapalım birazını.
Önce bir bakalım. Ha, önce şu.
Dur. Burada bir şey var. Heh.
Şimdi ama bir dakika, bir numarayı mı açacağız o?
Aa, bundan bende vardı.
Evet. Evet arkadaşlar, bunda diğer Lego sitemizde vardı.
Şeyleri çıkartıyordum.
Tabii ben onları attım.
Anne ben onları şeyleri çıkartıyordum.
Ama bu atacağım bir şey değil arkadaşlar. Çünkü bu bir e, neydi adı? Neydi?
Lego.
Orkide çiçek ve güzel olur.
Anne açayım mı?
Dekoratif olarak kullanacağım.
Açayım mı?
Şimdi Pelin'cim, emin misin önce ondan olacağını? Bir numara.
Yok, onu da gö bunu da gösteriyor şunları çıkar.
Tamam bir dakika ama dur önce dur. Hayır önce onu açmayalım bence.
Ama birden başlayacağız.
Ama tamam da hepsini mi açacağız acaba?
Hayır. Birden başlayacağız. Bunları bitireceğiz. Sonra ikiye geçeceğiz. Sonra üç, sonra dört diye devam edeceğiz.
Ha. Aa, evet. Önce bir numarayı Pelin açıyor arkadaşlar.
Açıyorum.
Bir numarayı açalım bakalım.
Ay.
Hmm. Şöyle.
Hadi.
Şimdi bunları buraya döküyorum. Pelin'in bunun parçalarını kaybetmemek önemli biliyorsun. Daha önceki yapışlarımızda şuna geri koyarız zaten.
Çok önemli.
Ee, şimdi hemen bir parçasını yapalım.
Peki.
Şu çıkartmak için de hatırlıyorum çok iyi.
Evet. Bende vardı.
Hemen önce şu bir parçayı bak şurada gösteriyor Pelin'cim.
Aa, dur.
Evet, bir.
Ha. Bu.
Bir ondan istiyor.
Bir de şundan.
Bir de ondan istiyor.
Ne yapacağız bunlarla?
Burada. İki arkadaşlar. Hemen birkaç şey yapalım istiyorum çünkü. İki numara. Bir şunu istiyor sanırım. Evet. Ee, bir de turuncu bir şey istiyor. Aa, nerede?
Şu. Hayır.
Hayır. Acaba hepsini mi açmak gerekiyor gerçekten? Ama hayır.
Bunda var mı? Yok, bunda yok.
Hayır.
Bekle. Ha, bu bu. Evet evet aynısı.
Pelin'cim aynısı ama.
Evet işte aynısı. Ha, bak küçükler.
Nerede küçükleri nerede?
Burada.
Ya parçasının eksik olma ihtimali var mı onu bilmiyorum.
Burada. Yok.
Pelin'cim bu başka ama.
Anne abi ikisi burada.
Ha şu mu? Hayır.
Bunlar değil bak bunlar.
Hayır.
Evet.
Renk değişimi mi acaba?
Evet. Renk değişimi olabilir bence.
Ama ne? Ben, aa bir dakika.
O da küçükler var.
Yok, hayır. Şimdi kafam karıştı. Burada olabilir mi?
Hayır. Burada. Hayır.
Hayır anne, onlar, onlar da olamaz. Onlar başka bir şeyler için.
Bunlar olamaz. Burada e, kırmızı, yeşil ve e, turuncu olarak gösteriyor ama biz burada sadece kahverengi görüyoruz arkadaşlar. Belki de böyle Pelin'in dediği.
Ve bunun altı da yok. Bunların altı da yok.
E, evet, o yüzden bence bir yanlışlık var. Şimdi bir tane bundan görüyoruz. Arkadaşlar bunu burada tabii ki bitiremeyeceğiz.
Hayır, bu değil.
Fakat ara ara yaptıkça çekeceğim ben bunun videosunu.
Bekle.
Ama tamam.
Bak.
Ama diğer parçaları neden bulamıyoruz?
Bunları bir deneyelim mi?
Hayır, değil bence.
Ya anne. Bak bunların ikisi bun, buna eşit ediyor zaten.
Ama öyle olsa gösterirdi. Değil mi?
Dur, bu takılıyor mu?
Bilmiyorum ki takılıyor mu?
Bekle.
Bakalım.
Takılmıyor.
Takılmıyor değil mi? Bakalım. Aa, bu takılmıyor zaten. Ya gözden kaçırdığımız bir şey mi var? Ama hayır, yok. Var mı Pelin?
Öteki paket nerede?
Evet, diğer pakette olabilir mi?
Şunu açabilir miyim? Aa, burada.
Ha, tabii ki diğer, diğerini açmayayım.
Ama bu, buraya koyayım.
Pelin'cim onu karıştırma o zaman. Evet. Çünkü ilk, e, bir nolu paketin içinde artı bir tane daha paket vardı. Küçük şeylerin olduğu.
Bekle. Anne sen şunların gitmesine şey yap.
Şimdi turuncu istiyordu.
Bir tane bu.
Bir tane, bir, birer tane istiyor.
Bir tane.
Ve yeşil istiyordu.
Ha, tamam.
Yeşili turuncunun üstüne tak diyordu. Yalnız bu gerçekten çok zevkli.
Sonra buraya tak.
Ve gerçekten benim kaliteli zaman geçirebileceğim bir şey. Lego, puzzle.
Annem hep ben uyurken artık tabletimden puzzle yapıyordu. Şimdi artık bunları da yapar ve benim yapmama fırsat bırakmaz.
A- aynen. Şimdi ilk sayfayı yaptık arkadaşlar. Şöyle.
Bitti.
Şimdi ikinciden, e, üçüncüde ne istiyor Pelin'cim?
Dur.
Al, bir tane bundan istiyor.
Tamam.
Bir tane de bunun, dört tane istiyor yalnız. Ay, dört tane istiyor, evet. Bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. Ben de takayım böyle.
Yok. Hı.
Doğru taktığına emin misin? Bakayım.
Şunu uzatmak lazım.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunları ne yap?
Ay, iki tane al.
Şimdi şunu şöyle koyalım. Hiç karıştırmayalım. Dört tane istiyor. Ay, gerçekten ben birazdan kahvemi yapıp buraya getireceğim ve burada içeceğim.
Anne tam şimdi. Ha.
Tabii ki arkadaşlar bunun hepsini burada çekemeyiz.
Şimdi yap.
O, o yüzden ara ara çektikçe, yani yaptıkça çekeceğim bir şeyleri.
Anneanne bazen burada internet gidiyor ya. Ben bununla oyalanırım.
Değil mi? Biz Pelin'le severiz böyle.
Şimdi bekle.
Şimdi e, bu buraya.
Bekle anne, halledeceğim.
Pelin'cim şuraya bak.
E ben bu taraftan yapıyorum işte.
Bura, bir dakika yanlış yaptım.
Farkındayım.
Burası böyle gelecek. Bak.
E zaten. He.
Hı hı. Şöyle yani. Birinciye takılacak ve böyle olacak.
Böyle.
Evet. Şimdi ne yaptığımızı göstereceğim size arkadaşlar. Bunu da yap.
Ben
Yani ilk sayfayı yapacağım ve videoyu bitireceğim. Çünkü bakayım.
böyle bir şey.
Evet, çünkü bu bayağı uzun sürecek bir şey. Ve bu parça tamamlandıktan sonra bu bayağı, yani bu saksısı olacak ama saksı bayağı uzun sürecek. Saksının bitmiş hali bu. Video kaç dakika oldu mesela şu an?
on dakika.
on dakika. dört tane bundan diyor arkadaşlar.
Dur ben sana yardım edeyim.
dört tane. Biz bayağı kaptırdık kendimizi Pelin'le. Al, dört tane Pelin'cim.
Ya şunu siyahlardan istiyor.
Hepsini koyma. Ee, dört tane de siyah istiyor. Ne yapacağız?
Ben de yardım.
Evet, yine aynı şekilde Pelin'cim. Tamam. Evet, yapıyoruz biz böyle.
Bak hızlı yapıyorsun ki hepsini sen yapabilirsin diye.
<laughs> Ben bu konuda çok sabırsızım. <laughs> Ama şöyle, ben Alper'i de Pelin'i de büyütürken hep oyunlar oynaya oynaya ve onlara böyle şeyler oynata oynata büyüttüm onları.
Bekle. Evet.
O yüzden keyif alıyorum yani.
Şöyle.
Evet.
Öteki nerede? Hı.
O da orada. Şimdi.
Ben zaten nasıl bir ses çıkarıyorum?
Öteki nerede? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şekil çıkarttık ortaya.
Nerede?
Fakat bu çok uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden biz bunu video video aşama aşama göstereceğiz. Ee, şu an hani derseniz ki bir şeye benzetip öyle kapatın ama çok uzun süreceğine eminim.
Ay bekle. Yani.
Değil mi?
Şuna kadar yapabiliriz aslında. Ama biraz uzun sürer.
Aa, çok uzun sürecek. Aynen öyle. Çok uzun sürecek.
Bekle. Daha burası var.
Evet arkadaşlar, biz buna devam edeceğiz. O ne? Devam edeceğiz ve ara ara bu e, Lego ile, yani Orkide Legosuyla, evet, ara ara böyle çekeceğim.
Ben yaparken annem beni çekecek.
Pelin'cim emin misin? Bir saniye, neredesin?
Bak. Burası.
Bu? Hayır, yine aynısını kur diyor. Bir saniye.
Hayır anne bir dakika. Bakar mısın? Anne şuraya bakar mısın?
Dur bir baktım.
Bak. Benim yaptığımın aynısı ve burada neden dört tane bundan istesin o zaman?
Aşkım bir tane daha yap diyor ama. Ha yok, tamam, pardon. Doğru söylüyormuş çocuk. E? Evet. İlk sayfamızda böyle bir şekil çıkarttık ortaya.
Ben sana izin vermeyeceğim.
Evet. İkinci artık sayfamızda bunları yavaş yavaş şöyle, çünkü şimdi saksıyı bitirebiliriz.
Yapamaz. İkinci değil be. Üç, dört.
Ama saksıyı bitirmek bayağı zaman alır. Çünkü görüyorsunuz, ay yırtmayayım. Bir sayfa, bir sayfa daha. Bir sayfa daha. Bir sayfa daha. Bir sayfa daha.
<coughs>
Ve bir sayfa daha şöyle arkadaşlar, çok uzun süreceği için.
Anne.
Onlar dallar sanırım.
Bak bunlar var ya, şey aklıma geliyor. Hani hem spagetti şeyi hem de koku yaparlar ya, içine çubuk koyarlar.
Tütsü. Ha şey, evet, o da kokusu. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Çünkü biz buna devam edeceğiz ve ben ara ara tekrar bunları yaptıkça videoyu açacağım ve göstereceğim size. Şimdilik hoşça kalın dileyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay. Pelin, ışınlanır mısın?